Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolü ile ilgili bundan önceki videoda yorumlarınıza cevap yazdım. Yani o kadar yorumlar var ki hepsini toparlayıp defterimde zaten yazdım. Kamu çerçeve sözleşmesi ne zaman, işte geriye dönüklerdir. Kamu çerçeve T İ S imzalandıktan sonra maaşlar ne kadar olur? İşte Cumhurbaşkanı Ağustos'ta dedi. Bunlarla ilgili yorumlarınıza bundan önceki videoda cevap söyledim. Şimdi bu videoyu kısa tutacağım. İkramiye, T D Y promosyonlarla ilgili olacak. Şimdi yeni giren, işe giren arkadaşlar var. Bilme, bilmemeleri normal. Ee, bundan önce, onlardan önce imzalanmış ya toplu sözleşmesi. Bilmemeleri normal. Ve sizlerin de bilmeniz gerek artık ezber kendi kurumunuzla ilgili. Ben kaç tane kurumu ezberleyeyim artık bilmiyorum. Ee, sizler de arkadaşlar e, eğer ki unutuyorsanız ben şimdi ikramiye tarihlerinin videosunu önceden yapmıştım. Bulmak biraz zor olabilir. Bundan dolayı yoruma linkini bırakacağım. İkramiye tarihleri ne zaman diye. Mesela Nisan ayında ödenecek kurumlar. İşkur, Sosyal Güvenlik Kurumu, Tapu Kadastro, Dışişleri, başka ne vardı? Kültür ve Turizm Bakanlığı vardı. Başka kurumlar da var. Ee, herhalde ben masada titretiyorum telefonu. He. Ee, arkadaşlar onların ne zaman diye art, e, aşağıya linkini e, linki koyacağım. Oradan girip ikinci mesela ne zaman, işte ne zaman dönüyor. Onları artık ben de aklımda tutamıyorum. Çoğu Eylül'de olduğu için öyle biliyorum. Büyük kurumlar zaten e, ödendi. Detaylı anlatmıyorum işte ne kadar ne kadar e, ödenir. Bunu artık biliyorsunuzdur. otuz artı otuz diye bir ay içerisinde altmış günlük e, ikramiye ödenir. İkramiye böyle arkadaşlar. Mesela Nisan'da, yani Nisan'dan dört ay önceki e, izin alma durumunuza bakılır. Öyle söyleyeyim. E, kesilme bundan kaynaklı olur. Onu da videosunu yaptım. Onun da linkini bırakırım. Detaylı oradan bilirsiniz. E, ikramiye ile ilgili soran arkadaş. T D de arkadaşlar dört defa ödeniyor artık. Bilmiyorum kaç defa söyleyeyim. dört defa ödeniyor. E, on üç artı on üç artı on üç artı on üç toplam elli iki günlük ödeniyor bir yıl içerisinde. Tarihleri de yani bunun bazen değişik gösteriyor. Kurbanla Ramazan bayramından dolayı. Ama Ocak ve Aralık'taki değişmiyor. Tarihi değişebilir ama ay değişmiyor. Ocak'ta, Aralık'ta var. Bir de Mart, e, Kurban Bayramı'ndan önceki Haziran'da büyük ihtimalle ya da Temmuz'da e, işte Kurban Bayramı ne zamansa ondan önce ödenecektir. Promosyonlar. Şimdi promosyon e, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı bu yıl sonu başlayacaklar görüşmelere. Gençlik ve Spor Bakanlığı yılın sonu imzalayacak. Onlara göre erken başlayabilirler. Bundan dolayı arkadaşlar diğer kurumlarsa ondan sonra mesela İşkur E, Nisan'da olacaktır büyük ihtimalle. Ondan dolayı mesela yılın başı iki bin yirmi altının başında başlar e, görüşmelere. Milli Eğitim Bakanlığı kurumlar arkadaşlar, Milli Eğitimde biraz farklı olay. Kurum kurum imzalıyor. Mesela il il imzalıyor. Milli Eğitim Müdürlükleri ayrı ayrı hepsi imzalanıyor. En fazla seksen altı bin dört yüz müydü yedi yüz müydü tam hatırlamıyorum. Onu da paylaşmıştım. O civarlarda. Şimdi promosyon ne kadar olur diye soran arkadaşlara şöyle söyleyeyim. dört aylık maaşınızı geçmesi gerektir. Yani Sağlık Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı büyük ihtimalle yüz yirmi bini geçer. Ee, ama Milli Eğitim Bakanlığı maalesef seksen altılarda kalmış durumda şu an. Çok az. Ee, ve de üç yıllık imzalanıyor. üç yıl bence çok uzun bir süre. Yani önümüzde neler, Allah korusun yani. Başımıza neler geleceğini bilemiyoruz. Bundan dolayı üç yıllık uzun bir süre. Bunu e, revize etmek de biraz zor oluyor. Bundan dolayı iki senelik, bir buçuk senelik imzalanması gerek. Benim görüşüm bu şekilde. Promosyonlarla ilgili söyledim. Bir de e, yorumlarda arkadaşlar dile getir söylemişsiniz. Tayin, haftalık kırk saat çalışma, vergide adalet. Tabii insanca yaşamak istiyoruz kamu işçileri olarak. Ben kamu işçisi değilim. Eşim kamu işçisi. altı yüz doksan altı K Y K'lı tayin olamıyor. Ve ben hem sizin hem de eşimin sesi oluyorum böylelikle. Benim faydam da budur sadece. Bunu bilin. Ee, Mayıs'ta imzalanmasını talep ediyoruz. Mayıs'ın sonu ve kamu işleri maalesef ki zor durumda. Meslek koduna mağduriyet, meslek kodu mağduriyetimiz, e, bunun da düzenlenmesini istiyoruz. E, bir de taşerona kadro arkadaşlar. Bunlarla ilgili düzenlenme istiyorsanız mutlaka Twitter etkinliklerine destek vermeniz gerek. Ben Twitter'da olacağım Perşembe günü. Benle birlikte mutlaka arkadaşlar Twitter'da e, gücümüzü toplayalım, birlik olalım, vuralım arkadaşlar ya. Sesimiz duyulsun ya. Kamu işçileri var olduğunu görsünler. Kamu işçilerinin çabaladığını, her şeyden haberdar olduğunu, sessiz kalmadığını görsünler. Yani hep vuruyorlar, hep e, en düşük zammı, en düşük kazancı kamu işçisi alıyor. Hiç umurlarında değil, hükümetin de sendikanın da. Bizim kendimizin e, uğraşmamız gerek. Mesela cuma günü işte açıklama olacak. İşte cuma ya bu hafta sonu yani cuma ya da haftaya. Cuma açıklaması istiyorsak perşembe etkinlikleri mutlaka mutlaka katılın. E, bundan dolayı arkadaşlar e, hızlıca açıklansın hükümet tarafından. Bakalım talep, taslak nedir? Bizim talebimiz belli. Onların taslağı nedir? Onu göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.